Değerli hemşerilerimiz, Yağmur der, aile yardımlaşma, çevre ve eğitim alanında faaliyet göstermeye çalışan bir derneğimizdir. Bu cümleden olarak ilimize belli aralıklarla davet ettiğimiz, konferanslar için davet ettiğimiz eski Konya Müftüsü ve Ribat İnsani Yardım Derneği'nin onursal başkanı Muhterem Abdullah Büyük hocamız, Ribat İnsani Yardım Derneği vasıtasıyla Malatya'mıza yaklaşık üç ton civarında gıda maddesi gönderdiler. Ve biz de Yağmur der olarak buradaki halkımıza, ihtiyaçlı olan ailelere bunları dağıtıyoruz. Un, şeker, pirinç, zeytin, bulgur, mercimek gibi temel gıda maddelerinin bir kısmını Türkiye İmam Hatipler Vakfı Kız Yurdu'na, bir kısmını da yine bir vakfımızın Beydağ Öğrenci Yurdu'na verdik. Geriye kalan kısmını da tespit etmiş olduğumuz ailelerimize paket paket dağıtacağız. Kardeşlik hukuku, hukuku çerçevesinde Malatya'mıza gıda maddesi gönderen başta Abdullah Büyük hocamız olmak üzere Konyalı zenginlerimize, Ribat İnsani Yardım Derneği'ne çok teşekkür ediyoruz. Bütün Müslümanların Ramazan bayramlarında tebrik ediyoruz.